Ah yine o menekşe gözler ara.
Ben senin karnındaydım aylarca. Taşıdın bıkmadan, usanmadan. Değmesin bana bir zarar diye nasıl da sakınırdın beni. Kol kanat gerdin, siper ettin kendini. Anam hakkın nasıl öderim senin? Dünyaya getirdin bir seher vakti, tarifsiz sancılar içinde. Bir ben ağlıyordum, bir de mutluluktan sen. Çevremdekiler gülüyor, sen acılarını gömüyordun yüreğine, kimse hissetmesin diye. Anam hakkın nasıl öderim senin? Uykuların haram oldu aylarca, hep benim yüzünden. Yaz demedin, kış demedin, gecen gündüze, gündüzün gecene döndü. Bir damla uykuya hasret kaldı gözlerin. Anam hakkın, anam hakkın nasıl öderim senin? Yemedin, yedirdin, uyumadın, uyuttun. Bir lokma geçmedi boğazından, benim karnım doymadan. Gözlerimin ta içine baktın, sonsuz sevgini sütüne kattın. Beşiğim oldun, ışığım oldun, soğuk gecelerde sımsıcak yorganım oldun. Anam hakkın nasıl öderim senin? Kundaklara sarışın, ninniler söyleyişin, uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün deyişin. Gecenin bir kör vaktinde bağrına basışın, cennet misali, cennet misali miski amber kokuşun, canım benim deyip deyip sarılışın, öpüp koklayıp bağrına basışın. Anam hakkın, anam hakkın nasıl öderim senin?
Ben seni ne kadar da çok üzdüm. Hep ağladım, huysuzlandım, sana rahat vermedim. Biliyorum, biliyorum bütün bunları bana hiç hissettirmedin. Canına tak etti, sustun, yutkundun. Bir gün olur, bir gün olur anlar dedin. Hakkını helal et anam, bilemedim kıymetin. Nasıl öderim hakkını canım anam, nasıl? Bilemedim kıymetin, bilemedim, bilemedim.